Coin Akademi kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar hareketli ortalamalarımızı baz alacağız bu videoda. Şu anda 50 günlük hareketli ortalamadan red yedik ve aşağı yönlü hareket edebiliriz. Burada dikkatli olmak lazım. Hem Bollinger orta bandımız hem de 20 günlük hareketli ortalama bildiğiniz gibi 33.502 seviyesine denk geliyor şu anda. Şu direnç desteği sileyim, daha rahat görelim. Buradaki kritik seviye 33.500'e bir geri çekilme yaşayabiliriz. Aynı zamanda Tondemark'a baktığımız zaman Tondemark'ta yeşil 8'deyiz şu anda. Birkaç tane daha böyle yatayda bağlarsak, yani hafif bir geri çekilip devam etmezsek yeşil 9 yakacak ve yeşil 9 yakması Tondemark'ın zaten saat aşağı yukarı günlük kapanışa denk geliyor. Tondemark'ın ne yakacağı. Buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Biraz geri çekilip ilerlememiz hem daha sağlıklı olacak gibi gözüküyor hem de alım fırsatı da belki verir. Bu videoda bahsedilen hiçbir şey aynı zamanda yatırım tavsiyesi değildir. Bunu tekrar edelim. Eğer olur da güzel giderse işler, şuradaki 50 günlük hareketli ortalamanın üstüne taşıyabilirsek kendimizi, bu sefer bir sonraki hareketli ortalama aşağı yukarı Bollinger üstlerine de tekabül eden 34.500 seviyesi olacak aşağı yukarı. Buranın yukarı yönlü kırılımı gelirse 34.500 izleyebiliriz. Fakat şu anda piyasa biraz daha yataya bağlamış durumda ve aşağıya 33.500 seviyelerine bir çekilme yaşayabiliriz Bitcoin'de. Hareketli ortalamalar baz alınarak söylüyorum bunu ve Tondemark'ın şu anda yeşil 8'de ve yeşil 9 yakmaya çok müsait olduğundan bahsettim. Şimdi dominans seviyesine bakacak olursak arkadaşlar, dominans seviyesi epey bir tehlikeli. Yani burada benim gördüğüm açıkçası dikkatli olmak lazım. Şurada bir çanak oluşturmuş durumda ve bu çanak yukarı yönlü kırılmış gibi gözüküyor. Bu çanağın yukarı yönlü kırılımı retesti falan gelebilir. Umarız retesti gelir ve aşağı yönlü tekrardan kafasını çevirir. Fakat şu anda hedef en azından 46 seviyelerine bir oynayacağı yönünde. Şu anda teknik analizde gördüğümüz şey bu. Herhangi bir düşüş sinyali sadece Tondemark'ta mevcut. Fakat Tondemark'ın sinyalleri ben her videoda söylüyorum. Dominans seviyesinde, yani dominans seviyesi daha çok insan psikolojisini baz alarak hazırlanan bir endeks. Yani insanlar altcoin'lerden çıkarsa ve Bitcoin'in değeri artarken insanlar altcoin'lerden çekip Bitcoin'e yatırırsa ya da ikisinden de çıkarlarsa falan gibi psikolojik faktörlere çok bağlı olduğu için şu anda kırılımlara göre hareket ediyoruz burada. Çanağımızın kırılımı şu anda gerçekleşmiş gibi gözüküyor. Çok kritik bir seviye. Buradan yukarı yönlü yönelebilir. Dikkatli olmak lazım. Güzel bir ihtimal olursa buradan retestle aşağı tekrardan atar kendini ve 45'e doğru adım adım ilerler. Dediğim gibi tehlike mevcut. Riskli altcoin'ler şu anda benim şahsi fikrimce, tamam bazıları gerçekten çok güzel yükseliyor. Tamam bazıları gerçekten çok güzel kazandırıyor. Fakat pek çoğu altcoin'lerin şu anda riskli durumda. O yüzden bunları baz alarak ilerlerseniz sizin için daha iyi olur. Aynı zamanda burada hareketli 150 günlük hareketli ortalamanın da üstüne taşıyabilir kendisini, dikkatli olmak lazım. Direnç yemişe benziyor şu anda. Yani güzel şeyler olursa, şansımız yaver giderse 45-73'e kadar geriler. Dediğim gibi kırılım geldi. Dikkatli olmak lazım. Aşağı yönlü de kırılabilir. Total Market Cap'te asıl olaylar dönüyor. Total Market Cap'e baktığımız zaman şurada çok bir direnç üstündeyiz. Burada kararsız aşama var şu anda Bitcoin'de ve genel olarak kripto paralarda. Genellikle biz ne gözlemliyoruz arkadaşlar? Böyle takıldığımız zaman, şöyle yatayda takıldığımız zaman ya da böyle ya da şuraları göstereceğim. Sert bir hareketlenme geliyor. Bu sert hareketlenme yukarı veya aşağı yönlü oluyor. Onun yönünü kestirmek için şu anda herhangi bir şey kullanamıyoruz. Çünkü 24 saatlik işlem hacmi çok düşük. İşlem hacmi ne kadar artarsa 24 saatlik ve Bitcoin'deki hacim ne kadar artarsa biz o kadar bazı şeylerden emin olabiliyoruz arkadaşlar. Çünkü kümülatif şekilde ilerliyor bu sektör. Ne kadar fazla insan bu piyasanın içerisinde olursa o kadar daha kararlı hale geliyor. Çünkü şu anda piyasada ne tarz insanların işlem yaptığını bilmiyoruz. Şu anda piyasada daha çok balinalar mı işlem yapıyor, yoksa şu anda piyasada daha çok yeni girmiş insanlar mı işlem yapıyor, yoksa yıllardır tecrübeli olan insanlar mı daha çok şu anda piyasada? Bunların hiçbirini bilmiyoruz. Doğal olarak yeni gelenler eğer şu anda ticaret yapıyorlarsa bu piyasada ani paniklerle çok derin aşağıya çekebilirler coin'i, Bitcoin'i. Balinalar da çok kolay manipüle edebilirler. Her türlü bir tık dezavantajlıyız gibi gözüküyor. 24 saatlik işlem hacmi düşük olduğu sürece aynı söylenilen şeyler şu anda Total Market Cap için de geçerli. Burada da 20 günlük hareketli ortalamanın altındayız. Reddedik. Tekrardan yukarısına kendimizi taşımamız gerekiyor. Taşırsak işler güzel gider. Umarım taşıyabiliriz. Sıkıntılı durumlar söz konusu şu anda Bitcoin'de. Dediğim gibi Tondemark sinyalini dikkate almak ve böyle adım adım ilerlemek gerekiyor. Ethereum'a bakacağım. Şu an daha stabil, daha güzel ilerleyen coinlerden örnek vermek istiyorum. Şimdi BTC'de olumsuz sinyaller mevcutken Ethereum'da bir MACD sanki sinyal verecek gibi duruyor. Yani bir tık kendini yukarıya atabilirse. Şimdi Tondemark'ına baktığım zaman herhangi bir sıkıntı yok değil mi? Tam tersine al sinyali vermiş 4 saatlikte. Zaten al sinyali verdikten sonra epey atmış da kendini yukarı. Hareketli ortalamalara baktığımız zaman güzel bir şekilde hareketli ortalamadan desteğini almış. 50 günlüğe oynuyor şu anda gibi gözüküyor. 50 günlük hareketli ortalamaya şu anda oynuyor gibi gözüküyor. Fakat dediğim gibi şu anda Bitcoin'e daha çok bağlı piyasa. O yüzden buradaki MACD sinyal verse bile ne kadar yukarı atar veya yukarı atar mı buralardan pek emin olamıyorum. Altcoin'lerden dediğim gibi şu anda biraz riskli piyasa. Bir tık daha bu hafta sonu şahsi fikrimce uzak duruyorum ben. Bu hafta sonu geçene kadar şu 13 Temmuz'da bildiğiniz gibi Özgür Demirtaş'ın yayınladığı bir tweet serisi var. Bu seride bazı şeylerden bahsediyor. Bitcoin'de fonlama olayı var. Bu fonlama olayıyla bazı balinaların 6 aylık fon kilitlediğini söylüyor ve en büyük fon dışarı çıkışı Yaklaşık olarak 13 Temmuz civarında gerçekleşecekmiş. Yani bu insanların kâra geçebilmesi için de Bitcoin'in aşağıya inmesi gerekiyor bu balinaların. O yüzden tehlikeli short pozisyonlar, tehlikeli düşüş pozisyonları şu anda masada 13 Temmuz'da. Buna lütfen dikkat edelim. Tamam gerçekleşmeyebilir. Özgür Demirtaş yanılmış olabilir. Hiçbir sıkıntı yok bu konuda. Fakat biz yine de en kötü senaryoyu kendimize hazırlayıp iyi senaryoda karımızı alıp çıkmayı bilmemiz gerekiyor. 13 Temmuz'daki bu olayı aşağıya linkler kısmına tweet'in linkini bırakayım ben size. Oradan linke tıklayarak daha ayrıntılı okuyun. Aranızda teknik analizden veya ekonomi terimlerinden anlayanlar varsa rahatça okuyabilirler onu. Dikkatli okuyun orayı. Önemli şu anda çok. Çünkü 13 Temmuz'da yaklaşık olarak 13 yok 16 bin Bitcoin sanırım işleme girecek. Yani açığa çıkacak, borsalara aktarılacak. Bu da Bitcoin'in değerini genellikle düşürür diye düşünüyorum ben. Hani short pozisyonlar açarak Bitcoin'i ucuzdan almak isteyecekler. Bir 31 bin denemesi belki gelebilir. Dediğim gibi her şey olacak diye bir senaryo yok. Şu anda biraz kararsız ilerliyoruz. En kötü senaryoyu kendimize hazırlayıp ufak tefek alım satımlarla destek dirençleri kullanarak işlem yaparsak bizler için daha faydalı olur. Şimdi baktığımız zaman böyle burada güzel bir destek noktası vardı. Bu noktayı belirttik ve sinyallerimizi verdik. Yaklaşık olarak buradan itibaren ben kendim şahsen %4'lük bir alım satım yaptım. Bunu da katıl abonelerimize özel Discord kanalımızda zaten paylaşıyoruz. Linkler kısmı aşağıda, katılla abone olabilirsiniz. Bunları paylaşıyoruz. Aynısı yukarısı için de geçerliydi bende. Şu kısımlarda ben bir Ethereum'da short pozisyon açtım. Bunlar benim pozisyonlarımdı. Destek ve dirençlere göre hareket etmeye çalışıyorum. Dediğim gibi piyasanın şu anda yönü tam olarak kestirilemiyor. Şu Temmuz'da bu dediğim fonlama sistemi var ya arkadaşlar. Bu fonlama sistemi 13 Temmuz'dan sonra daha büyük bir fonlama yok artık. Çünkü negatife dönmüş durumda fonlama yüzdeleri. O yüzden şu anda bu Temmuz ortalarından sonra artık 20 Temmuz'lara, Temmuz sonlarına piyasanın rahatlayacağını öngörüyoruz. Umarım tahmin ettiğimiz gibi gerçekleşir her şey. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Uykunuza, sağlığınıza dikkat edin arkadaşlar.